Bakın Meryem suresinde buyuruyor ki Rabbimiz, Meryem suresi doksan beşinci ayet. Meryem doksan beş. Ve külluhum ati yevmel kıyameti ferda. O gün hepsi Allah'ın huzuruna kıyamet günü fert fert çıkacaktır. Ya kardeşim, nasıl sen takım bizi kurtarır'a nasıl itibar edersin? Nasıl bu yalanı yutarsın kardeşim? Yapma, gözünü seveyim. Burada seni savunacağını söyleyenler orada seni terk edecekler, haberin olsun. Kaybolup gidecekler, göremeyeceksin adamları. Okuyun mu bunun da ayetini? Böyle bağıra bağıra eğer ayet ok bir şey diyorsam onun anlayın ki arkasında ayet vardır. Anlayın ki ayet beni böyle bağırtıyor. Ahkaf suresi biraz önce dokuzuncu ayetini okumuştum. Bunun beş ve altıncı ayetleri de var. Bununla alakalı. Şimdi söylediğimle alakalı. Buyuruyor ki Rabbimiz, bakın ne diyor. Bakın ne diyor. Ve men edallu. Kim daha sapkın olabilir ki? Kim daha sapkın olabilir ki demek, en sapkını budur demek. Kimden? Mimmen yed'u min dunillahi. Bak. Mimmen yed'u min dunillahi. Allah'ın dununda, Allah'ın aşağısında, Allah'ın peşi sıra birilerine yalvaran. Kime yalvarıyor? Men la yestecibu lehu. Adam ölmüş gitmiş. Ona cevap verme imkanı ihtimali yok. Ona cevap veremeyecek birine yalvarıyor. Allah'a değil de adama yalvarıyor. Men adam demek yani kişi. Bir kişiye yalvarıyor. Allah'a değil adama yalvarıyor. O adam ona cevap verebilir mi? Hayır. Ne zamana kadar veremez? Kıyamet gününe kadar veremez. Niye? Ve hum an duaihim gafilun. Çünkü o adam bunların duasını duymuyor ki. Haberi yok. Bendeki kırılıp gidiyor ama öbürünün haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok. Sonra bakın altıncı ayete. Bu ayetleri pek okumazlar. Ve ilâ huşiren nâsu. İnsanlar mahşerde toplandıkları zaman Kânû lehum a'dâen. O tapındıkları vatandaşlar bunların düşmanları olacaktır. Al. Sadece düşman olmayla da değil. Bakın ne diyecekler. Ben yeni bitirdim Fussilet suresinin tefsirini. Aman orada bir ayet okudum. Şakulum kaydı. Öyle abandone oldu. Fussilet suresinin yirmi dokuzuncu ayeti. Bakın ben size söyleyeyim. Bu akşam burada okuyacağım ayetlerin isterseniz hepsini unutun. Ama şimdi okuyacak olduğumu unutmayın. Bir tane olsun eve götürün. Fussilet suresi kırk birinci sure. kırk birinci surenin yirmi dokuzuncu ayeti. Bakın ne diyor? Buyuruyor ki Rabbimiz bir olayı mahşerde dile getirilecek bir olayı şimdiden haber veriyor. Ve kâlellezîne keferû. Kafirler demiş olacaklar ki mahşerde, Rabbena, ey Rabbimiz, erina, bize göster. Erina, bize göster. Kimi? Ellezîne, ellezeyni edallâna minel cinni vel insi. İster cinlerden olsun, ister insanlardan olsun. Bu iki gruptan bizi kim saptırdıysa Ya Rabbi onları bize bir göster. Saptırılanlar kendilerini saptıranları görmek isteyecekler. Niye? Ne diyecekler? Tahmin ediyorsunuz değil mi? Bir şeyler aklınıza geliyor. Söylesem buradaki ifade kimsenin aklına gelmez. Herkesin aklına bir şey gelir ama burada muhteşem bir şey söylüyor Allahu Teala. O hakikati haber veriyor. Diyor ki Ya Rabbi bunları bize göster. Cininden olsun, insanından olsun. Göster. Nec'alhuma tahta akdamina. Bunları ayaklarımızın altına alalım. Ezelim, çiğneyelim, perişan edelim bu adamları. Liyekûnâ minel esfelîn. Aşağılardan, aşağılıklardan olsunlar diye. Göster şunları bize de, şunları ayaklarımızın altına alalım. Kim? Kim diyecek? Burada hakikat adına başkaları tarafından saptırılanlar böyle diyecek.